İstersen bir hastaneye gidelim.
Doktor ne yapacak bana Reyhan? Ailemin emanetine sahip çıkamamışım baksana. Gözümün önündeki kız neler çevirmiş. Ruhum bile duymamış.
Vallahi ben de şok geçirdim abi.
Her daim terbiyesiyle gurur duyduğum kıza bak Reyhan.
Haklısın abi. Ama sen hep dersin ya insan beşer düşer de şaşar kalır diye. Kız belki bir gaflete düştü. Ya da ne bileyim ben, adam onu kandırdı. Çoluğu çocuğu olduğunu sakladı.
Yapma Reyhan. Koca kız. Neyin ne olduğunu bilmeyecek yaşta toy çocuk değil ki. Adam kimmiş?
Tanıdık biri değil. Ama işin en fenası kadın öğrenmiş. Zavallı kadın yıkılmış. Çocukların babası kaldığına mı yansın? Kaç yıllık kocasını yaptığına mı?
Bu işin elle tutar yanı yok Reyhan.
Bence en trajik olan ne biliyor musun abi? Aldatılan kadının hali.
Yeter Reyhan. Ece neredeyse git hemen bul onu bana.
Peki abi.
Of ya.
Yine mi Reyhan? Yetmedim daha ya. Daha kusamamış mı kinini?
Aşkım. Toplanıyoruz ama nereye gideceğiz?
Sen nereye istersen oraya sevgilim.
O zaman Kaş'a gidelim mi? Daha önce gittin mi?
Hı hı.
Eminim çok seveceksin. İstersen bütün bir yaz kalırız orada. Hatta hayalimizdeki dükkanı açarız ha.
O zaman ben bu akşam alayım uçak biletlerini hemen.
Tamam. Zaten bugünkü rezaletten sonra daha fazla burada kalamayız.
De hadi.
Abi,
Ece geldi mi?
olayı öğrenince biraz kızıp bağırmıştım herhalde, onun için açmıyor benim telefonumu. İstersen bir de sen ara.
Hem altı yiyor, hem de aklınca dikleniyor öyle mi?
Ya sabahki olay için kusura bakmayın. İnanın biz de böyle bir şey beklemiyorduk.
Anlıyorum efendim. Üzgünüm Mehmet Bey. Sanırım kartınız iptal edilmiş. İşlem yapamıyorum.
Tamam ben nakit vereyim.
Alo amca.
Neredesin sen kızım?
Ne oldu amca?
Onu ben değil sen anlatacaksın. Şirketten eve geçiyorum. Yarım saate kadar orada ol. Seninle konuşacaklarım var.
Benim bütün kartları teslim ettim yetmiyormuş gibi Reyhan senin kredi kartını da iptal ettirmiş. Ece sen iyi misin hayatım?
Amcam. Reyhan her şeyi anlatmış.
Abi, daha iyisin ya. Oh, beklenen insan da geldi.
Gel bakalım kızım. Otur şöyle karşıma.
Her birinizin elinde bir bıçak. Hiç acımadan deşip duruyorsunuz beni. Hele sen. Sen nasıl böyle bir işe kalkışırsın kızım? Hiç sana yakışıyor mu bu yaptığın? Ben ki seni bunca zaman gözümden sakındım. Bana emanetsin diye gözümü üstünden hiç çekmedim. Kendini sahipsiz, kimsesiz hissetme diye elimden gelen her şeyi yaptım. Evimi, işimi, gönlümü açtım sana. Bundan da hiç yüksünmedim. Bütün bunlar yalan mı? Bana babalık yapmadın diyebilir misin?
Asla. Asla diyemem.
Ebe evladım. Hepsinin karşılığında tek beklediğim saygıydı. Bu ailenin adına yakışır davranmandı. Ama sen onu bile becerememişsin be kızım. Öyle bir hata yaptın ki telafisi mümkün değil. Yapacağın en hayırlı iş, o evli adam her kimse kimin nesiyse hemen bütün ilişiğini kesmen. Hatta git karısından özür dile. Ayaklarına kapan ki hakkını helal etsin sana. Bunun azabıyla yaşamak da senin çekeceğin ceza olsun. Şu hayatta tek evladım var. Onun da varlığı yokluğundan daha beter acıtıyor içimi. Aynı kandan iki düşmanmışız gibi davranıyor bana. Benim güzel gözlü kızım. Bari sen emeklerimi boşa çıkarma. Bir cahillik yapmışsın. Gel bu hatandan geri dön de sen de sükutu hayale uğratma beni. Hem şunu da unutma. Yuva yıkanın yuvası olmazmış. Dediklerimi iyice düşün. Halini tavrını da ona göre belirle. Ben biraz dinleneyim. Bu kadar gücü taşımaya gücüm kalmadı artık.
Tabii abi.
Neden her şeyi anlatmadın? Neden o adamın Mehmet, o kadının da sen olduğunu söylemedin?
Bunu teşekkür olarak kabul ediyorum. Şimdi Abime her şeyi anlatmamı istemiyorsan Mehmet'le ilişkini keseceksin. Hatta daha fazlasını yapacaksın. Onun eve dönmesi için elinden geleni yapacaksın. Mehmet buraya, bana ait olduğu yere dönecek. Eğer dediklerimi yapmazsan abime dağıttığın yuvanın kendi kız kardeşininki olduğunu anlatırım. Ve seni bir kalemle siler. Tabii bu ahlaksızlığa kalbi nasıl dayanır orasını bilemem.
Biletlerimizi aldım sevgilim. Akşam 6 uçağıyla gidiyoruz buradan. Saat 3'te kafede buluşalım. Seni seviyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.